Supplement Doktorumun yepyeni bir videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere başlıktan da gördüğünüz gibi kreatin monohidrat saç döker mi? Bu konuya değineceğiz. Bildiğiniz üzere sporcular için en önemli olan e, tekil amino asit grubu olan kreatin monohidrat hepimizin sıklıkla kullandığı ve en çok verim aldığı supplement diyebiliriz. Fakat e, ortada dolaşan birçok e, bilgi var. Bilgi kirliliği de var diyebiliriz aslında. Kreatin saç döker mi, dökmez mi? Ya da kaç gram tüketirsek verim alırız ya da alamayız. Hem kreatin hakkında ufak biraz bilgiye değineceğiz. Yani daha doğrusu bilgiler sizlere vermiş olacağım. Hadi isterseniz videoyu fazla uzatmadan direkt konuya geçelim. Öncelikle kreatin nedir? Buna bir değinmek istiyorum. Keza hepinizin bildiğine aşina olduğum kreatin monohidrat ürünü aslında sporcuların kısa vadede patlayıcı güç olarak kullandığı, A T P depolarının daha fazla arttırdığı, yani kısaca gücünüzü arttıran, kas kütlenizi dolaylı yoldan arttıran, kasınızı daha dolgun gösterecektir. Kreatini bildiğiniz üzere e, çok yoğun bir şekilde su tüketimi gerekmekte. Zaten normal aslında sağlıklı bir birey günde iki litre su içmesi gerekiyor. Fakat kreatin tüketen bireyler, biz genellikle onlara önerdiğimiz su tüketim şekli ortalama üç litredir. Tabii üç litrenin üstüne çok çıkan insan var. dört litre içen var, beş litre içen var. Spor seviyesinin çeşitine göre değişkenlik gösteriyor. Ama genellikle taban biz milimi, daha doğrusu litreyi üç litre olarak biz sınıflandırıyoruz. üç litrelik tüketimi yapan bir kişi günde üç beş gram arası kreatin monohidrat tüketebiliyor rahatlıkla. Şimdi bugün burada değinmek istediğimiz konu ise kreatin saç döküyor mu gerçekten, böyle bir şey var mı? Öncelikle şunu söyleyeyim. Genetiğinize bağlı olarak bir saç dökülmeniz var ise evet, kreatin monohidrat sizlere dezavantaj yaratabilir. Fakat buradan kastımız ne? Genetik olarak nasıl bir e, size dezavantaj yaratabilir? E, babanız, amcanız veyahut da dayılarınız eğer kelse zaten gün sonunda bilmeniz gereken bir şey varsa o da sizin de aynı kadar yaşıyor olabileceğinizin ihtimali. Tabi bu oran genetiğinize tamamen bağlı olacak şekilde değişkenlik gösterebilir. Bu oran yüzde on olabilir, yüzde elli olabilir, yüzde otuz olabilir. Tamamen size bağlı açıkçası. Daha doğrusu şunu söylemek lazım. Kreatin tek başına sizlere saç dökme gibi bir etkisi yaratmıyor. Karşınızda oturan kişi ortalama üç dört kilo yakın belki kreatin monohidrat tüketmiş olabilir. Belki daha fazla da olabilir bu arada. Yani sizin kreatin nasıl düzgün bir şekilde tükettiğinize bağlı. Bu konu hakkında gerçekleşen sadece tek bir klinik çalışma var. O da rugby oyuncular üzerinde denilen, hepinizin aslında bildiği, tabi bilmeyen ben kesimi anlatıyorum. Ee, bu klinik çalışmadır. Klinik çalışması iki haftalıktı yanlış hatırlamıyorsam. Eğer bir yanlışlık olursa burada ben e, videonun üstüne not geçerim ve şu an sizlere zaten görüntüyü de yaymış olacağım. Rugby oyuncuların üzerinde denenen bu e, kreatin deneyinde ya iki hafta ya bir hafta, tam aşina değilim şu an aklımda değil. E, yirmi beş gramlık bir kreatin monohidrat yüklemesi yapılıyor. Her gün boyunca tabii ki de. Ortalama bu yirmi beş gramlık tüketilen bu kreatin monohidrat iki hafta boyunca E, yapılan bu test sürecinin sonunda ise e, rugby oyuncuların e, yapılan hormon testlerinin sonuçlarında D H T yani dihidrotestosteron seviyesinin yüzde elli küsürlere çıktığı söyleniyor. Şimdi D H T ne? Bunu öğrenmemiz lazım. Ona göre adımlarımızı atmamız gerekiyor kreatin hakkında. D H T kısaca şöyle anlatmak gerekirse vücudumuzda bulunan normal testosteronu serbest testosterona çeviren, e, bir etki aslında. Yani normal vücudumuzda olan testosteron serbest testosterona dönüşüyor. Buna da D H T deniyor. Yani dihidrotestosteron deniyor bu döngüye. Peki bu döngü olduğu zaman ne oluyor? Bu döngü var olduğu süre boyunca artan yüzde, artan miligram seviyesi neyse artık <clears throat> vücudumuzda olan bu D H T seviyesi, kıl, saç, sakal fark etmeksizin kıl olan ne varsa vücudumuzda üstüne bir bariyer oluşturuyor. Bu bariyer sizlere saçlarınıza, kıllarınıza, sakallarınıza, kaşınıza, var olabilecek herhangi bir tüy bölgenize vitamini, minerali, proteini ve benzeri, yani bu saçlarımızın, sakallarımız ve tüylerimizin de dahil olmak üzere ihtiyacı olan bu denli vitamin, mineral ve proteinlerin erişmesini, gitmesini engelliyor. D H T bu aslında. Ve kreatin saç döker mi konusu da bu. Kısaca D H T, dihidrotestosteron. Şimdi diyeceksiniz ki ben beş gram tüketiyorum ama ben beş gram tüketmeme rağmen elime avuç avuç saçlar geliyor. Peki bu neden? İşte burada da D N A'nız, e, ön rolde oluyor. Şimdi kimi insanda D H T hiç çıkmaz, kimisinde çok fırlar, kimisinde normal düzeyde olur. Şimdi bu yapılan klinik çalışmada da elimize geçen yirmi beş gramlık tüketimde <clears throat> yüzde ellilik bir pay var. Bu küsuratı da var. Buraya ben koymuş olacağım bu tam olarak bir yapılan deneyi. Açıklamalarda da bulmuş olacaksınız. Siz de inceleyebilirsiniz. yüzde elli küsürlük bir, e, D H T salımı var. Bu birden fazla insanda denenmiş. Genel ortalamaya bakarsak eğer yirmi beş gram tüketen bir birey ortalama yüzde elli elli dört arasında bir D H T salınımı elde ediyor. Yani vücudunda var olan testosteronun yüzde ellilik kısmı D H T'ye dönüyor ve saç ve kıl diplerine protein, mineral, vitamin gitmesini engelliyor. Peki biz yirmi beş gram tüketeceğiz? Yani biz ne kadarlık bir kreatin tüketmemiz lazım ki verim alalım? Burada da zaten her zaman benim de dahil olmak üzere birçok insana bahsettiğim olay üç ile beş gram arası tüketilen kreatin sizin günlük ihtiyacınızı karşılayacak kreatin monohidrattır. Siz bir powerlifter değilsiniz. Siz bir, e, kısa mesafede gerçekleşecek bir patlayıcı güce çok ihtiyaç duyan bir birey değilsiniz.
Atıyorum strongman değilseniz, keza yani bu ülkede çok ne kadar on parmağın geçecek kadar strongman var mı yok mu onu da bilmiyorum ama yine değilseniz, evet arkadaşlar, sizin günde yirmi beş gram bir kreatin almanıza gerek yok. Olimpik sporcu değilsiniz. Yani bir müsabakaya e, dahil olacak bir sporcu da değilsiniz. Yani bu yüzden kendinizi, böbreklerinizi bu kadar yormanızın bir mantığı da yok. Ve ek olarak böbreklerinizde de herhangi bir doğuştan gelen problem varsa, su tüketemiyorsanız zaten yine kreatin tüketmeniz sizin için yararlı değil. Burada tek olay D H T de değil. D H T'yi öğrendik. D H T'nin sebebini öğrendik. D H T'nin ne doğrulacağını öğrendik. Peki D H T bloke edilemiyor mu? Yani biz bunu aldık fakat minimalize seviyelere çekmek istiyoruz D H T'yi. Ve yine evet. Vücudumuzda var olan bu D H T'yi baskılamanın belli başlı yolları var. Bunlardan en fazla işe yarayan şey ise, odaklıyor mu kameramız? Evet. Saw Palmetto. Yine ekranlarınızda şu anda göreceğiniz bu araştırmanın, e, daha doğrusu bilgi sayfasının, web sitesinin bilgisi kısmını sizlere yine koymuş olacağım. E, Saw Palmetto, e, D H T'nin belli bir kısmını bloke edebileceğine dair bir bilgi mevcut. Yani var olabilecek bir D H T'yi, dihidrotestosteronu baskılayabilmekte ve bunu belli başlı seviyelere indirgeyebilmektedir. Ve bilmeniz gereken bir şey var. Siz beş ile üç gram arası tükettiğiniz bir kreatin monohidratta yüzde ellilik bir D H T elde etmeyeceksiniz. Zaten bu seviyede bir D H T elde edersiniz. Yani benim de saçlar ellere gelir, sizin de saçlar ellere gelir. O ayrı bir konu. Onu saw palmetto'yla falan da zaten şey yapamazsınız. Yani çok baskılayamazsınız. Parlayalım birazcık. Ee, sizin üç ile beş gram arası tükettiğiniz bir kreatin monohidrat ortalama vücudunuzda salgılayabilecek D H T oranı yüzde sekiz, yüzde beş, yüzde on, maksimum yüzde on ikilere kadar çıkabilmekte. Zaten bu ürünle birlikte, bu arada marka, marka sponsorum vesaire değil, sadece Saw Palmetto olduğundan dolayı gösteriyorum. Fiyatı uygun olduğundan dolayı ben zaten bu marka tercih etmiştim. Sizin elde edeceğiniz herhangi bir kreatinde, tükettiğiniz herhangi bir kreatin monohidrat formunda ürünü tüketirken kesinlikle bu ürünü beraberinde kombinasyon yapmanız gerekiyor. Çok basit. Vücut bu kreatini D H T'ye çeviriyor. Çevirdiği D H T ise bununla baskılayacaksınız. Fakat yine bilmeniz gereken bir şey var. Özellikle B altı hem protein hem de amino asitin sentezini arttırması için yanına saçlarınızı, kıllarınızı <clears throat> ve benzeri neresinde bir dökülme varsa onu da yine baskılamak için bir saw palmetto.
Üçlü bir kombinasyon yaptığınız zaman çok iyi verim alırsınız ve istediğiniz kadar da tüketebilirsiniz kreatini. Tek bir şartla su tüketimine çok iyi dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü bildiğiniz üzere kreatin monohidrat böbreklerdeki suyu çekip kas hücrelerinde e, depolayarak zaten vücudu dolgun gösteriyor. Zaten ödem toplama muhabbeti de buradan geliyor. Videonun sonuna gelecek olursak yine ufak bir bilgi geçmek gerekiyorsak eğer, kreatin monohidrat sizlerin gerçek dostudur arkadaşlar. yüzde yüz kanıtlanmış bilimsel bir üründür. Ve birden fazla çalışması olan tek üründür. Ve kesin verim alıyorsunuz yani. Eğer tükettiğiniz marka gerçekten güzel bir markaysa, aslında güzel bir marka demeyelim, bilindik bir markaysa, bundan kastım da piyasada olan belli başlı markalardan. Ha işte örnek veriyorum Hardline, Big Joy, işte Scitec, e, Weider ve benzeri firmalar olduğu süre boyunca her türlü verim alırsınız. Buradan hiçbir şekilde e, markalar arasında verim farklılıkları olmaz. Ha, belki <clears throat> kişinin bünyesinden dolayı atıyorum e, kreatin Creapur'dan belki tam verim almayabilir ama kreatin monohidrattan alabilir. Yani kreatinler hakkında eğer daha fazla video çekmemi istiyorsanız eğer yorumlarda belirtin. Ona dair ben de kreatinlerin formüllerine göre de video çekebilirim sizlere. Onlara da daha detaylı sizlere anlatmış olabilirim. Benim kreatin tükettiğim şu anda ürün budur. E, kreatin mikronize monohidrat, King Size markasının bir ürünü. Kreatinin herhangi bir markanın önemi teşkil etmiyor. Evet, bu videoda sizlere kreatin saç döker mi konusunu değinmeye çalıştık bir nebze. Umarım sizlere kendimi iyi anlatabilmişimdir ve sizlerin de anladığını düşünüyorum açıkçası. Çünkü gayet kendimi açık anlattım sizlere. E, tabii ki de bu videoya dair buna eşdeğerde bilgilerde olan birçok insan aynı şekilde bu videoyu çekmiş olabilir. Fakat güncel olarak şu anda elde ettiğimiz sonuçları ben size tekrardan bahsetmek istedim. Ve zannetmiyorum şu bilgiyi de bununla birlikte sunabilecek başka bir insan var mı yok mu? Olsaymış da ben hiç rastlamadım açıkçası. O yüzden bu videoyu çekmeye gereğinde bulundum. Eğer videomu beğendiyseniz ve anlattığım bilgiler sizin işinizi gördüyse eğer, lütfen beğenmeyi, eğer bana da destek olup beni motive etmek istiyorsanız lütfen de kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Eğer çekmemi istediğiniz herhangi bir özel bir videoda varsa lütfen yorumlarda bana belirtin ki bir sonraki video içeriğini sizlerin doğrultusunda yapmış bulunalım. Görüşmek üzere.